Benim adımı herkes duysun. Benim adım Kurtuluş. Benim adımı herkes duysun. Benim adım Kurtuluş, Kurtuluş. Beni yolumdan kimse saptıramaz. Ben bu YouTube'a bir kere başladım, bırakmam. Bırakmam dediysem bırakmam. Çünkü benim adım Kurtuluş. Yakacağım buraları, yakacağım, yakacağım. Benim yolumdan kimse geçmesin. Bıçaklar elimizde. Kimse geçmesin. Artık buralar benim. YouTube'u kazanacağım. YouTube'da 1000 aboneyi geçeceğim, geçeceğim, geçeceğim. Artık yakacağım ben bu alemleri. Benim gibi kimse olamaz bu alemde. Bu alem benim, kimse gelemez. Bu aleme geleni yakarım aga. Aga, yaktım mı ben buraları tam yakarım. Haberiniz olsun. Arkadaşım, buralar benim. Buralar, buralar benim. Kimse gelemez bu aleme. Geleni yakarım aga. Bana kimse bulaşmasın. Yakarım o kişiyi, yakarım. Artık bu alem benim, benim. Bu alemde zirveye çıkacağız. Artık sizden tek isteğim abone olmanız ve like atmanız ve takip ediniz. Takip etmelisiniz. Ve abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz aga. Sizi seviyorum. Siz cansınız, can. Size can kurban. Agalarım.